Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Şu anda sizlere ormandan sesleniyorum. Yani ormanlık alandan da geliyoruz da sanki buradan da hani su dökmeden geliyormuşuz gibi oldu da öyle bir durum yok arkadaşlar. Yukarıda eşyalar vardı, onları aldım. Bugün arkadaşlar şu şekilde ormanda kesilmesi gereken ağaçları, işlenecek ağaçları aldık, yükledik ve işleme atölyesine götüreceğiz. O şirkete götüreceğiz ve orada işleyecekler arkadaşlar. Şu gibi ağaçlar, bilmiyorum yol kenarındaki ağaçları niye kesmediler şimdilik. Büyük ihtimalle yukarıdan falan hani bir kaza olduğunda bir hani ağaç falan buraya devrilirse tutsun diye bunları en sona bırakmış olabilirler. Şuradaki ağaçları falan kestik. Şimdi tabii ben kesmedim de işçiler kestiler ve yükledik arkadaşlar aracı. Bunu şimdi şirkete götüreceğiz. Bugün birkaç sefer yapacağız. Buraya tekrardan gelmeyebiliriz. Yarın tekrardan buradan yükleyeceğiz. Ama yol üzerinde aracı boşalttıktan sonra yine bir yerden ağaç almayı düşünüyoruz. Öyle söylediler. Eğer ki işimiz uzamazsa öyle bir şey yapacağız. Aracımız Scania arkadaşlar. Bu şekilde böyle dağa çamura vurabileceğimiz bir araç. Birazcık eski beş yüz beygirlik bir araç arkadaşlar. Öyle uzun yolda falan kullanılmıyor. Genellikle böyle hani bir yerde arıza varsa, sıkıntı varsa, hani hasar alsa da pek umrumuzda olmayan bir araç, öyle söyleyeyim yani. Şirkette böyle araçlar da lazım. Kullanıyoruz. Emektar bir araç. Ee, şimdi spanzetleri kontrol edeceğim. Daha sonrasında yolumuza çıkalım arkadaşlar. Şuradaki spanzetlerin bir sağlamlığına bakalım. Evet, spanzetlerde de herhangi bir sorun yok. Tabii ki aracımız yüklü arkadaşlar. Tonajlı. Ben yaklaşık yirmi iki ton olduğunu düşünüyorum. Ve burada da hani bayağı bir araç şu anda şöyle görüyorsunuz yan yatmış durumda. İnşallah başımıza bir olay gelmez. Çünkü yolumuz da bayağı bir hani yana eğimli falan. Bakalım inşallah sıkıntı olmaz yani. Ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Scania ile her yere gideriz diye düşünüyorum. Yani önemli olan aracımız tabii ki yükü devirmesin, yatırmasın. Zaten yokuşu falan her yere çıkarız. Şu şekilde görüyorsunuz zaten sağ tarafa yatmış şekilde. Neyse fazla uzatmadan şimdi aracımıza binelim ve yolumuza çıkalım arkadaşlar. Hadi bismillah. Tabii aracımızda da bir egzoz olayımız var. Hemen onu da bir dinleyelim. Evet, gürül gürül gayet güzel bir ses arkadaşlar. Şimdi ufaktan yolumuza çıkalım. Hadi bakalım bismillah. Kalkacak mı? Kalkıyor. Ufak ufak gidiyoruz. Şöyle birazcık sağdan gelip sola doğru çıkmayı düşünüyorum. Tabii ki dediğim gibi aracımız tonajlı. Sağa sola yatma ihtimali çok yüksek. Burada da özellikle sağa yatma şansı yüksek.
Evet, ufak ufak çıktık arkadaşlar o bölgeyi. Tabii ki burada kesilmesi gereken şu gibi ağaçlar var, görüyorsunuz. Yani daha doğrusu kesilmesi gereken ve kesilen ağaçlar. Onlar da şu bölgeye yine stok yapılıyor arkadaşlar. Yani kesilip bu şekilde bir bölgeye yığıyorlar ve daha sonrasında gelip biz yine alacağız. Şöyle camları da kapatalım. Şu ağacın mesela kesilmesi lazım. Bayağı bir. Çünkü yolu kapatıyor. Buraya da buradan giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir mahalle arası diyebiliriz yani. Mahalle arasından bir yolumuz mevcut. Böyle çıkalım yola. Şimdi Berkay hocam bana tatile çık demişti. Yani tatil yapsan nereye kadar böyle hep ağır vasıta ağır vasıta. Gel gör ki işte işimizin yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bize birazcık tatil zor gibi gözüküyor. Ama iyi bir tatil planı yaptıktan sonra onu da sizlerle paylaşmak tabii ki güzel olacaktır. Böyle Türkiye turu veya Avrupa turu falan bir şeyler yapılabilir. Ama şu anda işlerimizin yoğunluğu mevcut. Bu şekilde işte normalde ben uzun yola gidecektim ama sonradan bu işi şey yapınca dedim hani ben gideyim dedim. Araç da gürül gürül, yani vites geçişleri falan böyle efsane ya. Önümüzde de bir hafriyatçı dayı var. Yumurta kafa gidiyor. Gitsin bakalım ne taşıyor acaba? Üstünü kapatmış. Kömür falan taşıyor büyük ihtimalle veya kum taşıyor. İnce kum var ya rüzgarda uçan. Onlardan olabilir. Şirket şurada arkadaşlar. Buralarda da yine aynı şekilde tomruklar falan var. Bilmiyorum onlar niye o şekilde duruyor. Satılacak tomruklar mı? Onları bilemiyorum tabii ki. Ama aracımız gayet güzel bir şekilde kükrüyor ya. Bu bölge de normalde kar yağan bir bölge aslında. Ama gelin görün ki bu zamana kadar yağmadı. Enteresan bir şekilde. Bilmiyorum yani haberlerde falan da deniyor artık bundan sonraki süreçte de yağmazsa bayağı bir sıkıntı olacağını öngörüyorlar.
Mesafemiz tabii ki kısa ama yani yollar birazcık böyle dar ve sıkıntılı olduğu için bugün bu tomruk taşıma hikayesini sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde etraflarda kesilmiş ağaçlar falan veya kendisi çürüyüp, ağaçlar kolay kolay çürümez de artık tabii ki belirli bir ömrü var. Yani bazı ağaçların. Onları da tabii ki bakmak gerekiyor. Bakımsız ağaçlar falan. Onlar sıkıntı olabiliyor. Evet, biz aracımızı bakalım nereye çekelim. Nerede boşaltacaklar bir konuşalım. Daha sonrasında yine gelişmelerden sizlere haberdar ederim. Evet arkadaşlar, aracımız boşaltıldı. Yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika falan sürdü. Ve şimdi ikinci adrese gideceğiz. Oradan da yine tomruk yükleme işlemimiz olacak. Oranın da birazcık yolu sıkıntılı. Böyle çamur falan var. Böyle normal düz bir yoldan gitmeyeceğiz yani. Geri geri falan yanaşmamız gerekiyor. Bakalım nasıl bir macera olacak. Böyle aracı da buraya kadar çıkartmıştım. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum, adam öyle istedi. Yani bana gel gel yapıyordu. Burada tamam dedi yani. Niye böyle bir şey yaptı onu da anlamadım. Büyük ihtimalle şu dorsenin şeyinden dolayı. Dorse hani buraya tam gelsin diye böyle bir şey yaptı. O yüzden aracı da buraya kadar çıkartmıştık. Neyse, gidelim bakalım ikinci adrese. Adres diyorum ama lafın gelişi, bu arada ters yola girdik. Adresi lafın gelişi diyorum arkadaşlar. Yani bölge diyebilirim. Odun yükleyeceğimiz bir yer. Yani tomruk yükleyeceğimiz bir bölge. Adres değil yani. Öyle bir adres olamaz diye düşünüyorum. Bahçenin içine doğru gidiyoruz çünkü. Öyle bir adres olduğunu pek zannetmiyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi arkadaşlar bir de şuna değinmek istiyorum. Video serilerimiz birazcık kısır döngüye girdi. Siz de farkındasınızdır. Kanala bir şey atamıyorum. Yani atıyorsam da bir haftadan bir haftaya, maalesef hani bu benim beklediğim veya yapmak istediğim şey değil. Bunun bilgisini vermek istiyorum öncelikle. Yani ben aslında elimden gelse tabii ki her gün bir E T S iki içeriği olmaz ama her gün bir video atmak isterim aslında. Veya her gün olmasa bile bir gün arayla, yani gün aşırı şekilde atmak isterim. Ama maalesef E T S iki hani bunun için aslında uygun olan bir oyun değil. Bazı problemler çıkabiliyor o konuda. Yani nasıl uygun değil? Bir zamandan sonra böyle hani sürekli bir şeyi tekrar ediyorsunuz ya da sürekli hani farklı bir hikaye oluşturmanız lazım. Hikayeden kastım hani dizi, film gibi bir senaryo yazmanız lazım. Bu da aslında şeye giriyor birazcık. Tiyatro oyununa da dönüyor diyebiliriz. Yani önceden belirli bir hikaye var. Hazırlıyorsunuz, yazıyorsunuz ve ardından onu gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Ya tabii ki bu da olabilir. Yani olmaz demiyorum veya katı bir şekilde karşısında durmuyorum bu fikrin. Ama buna da tabii ki birazcık daha zaman, hani emek isteyen bir şey ve üzerine düşünülmesi gereken, belki de yazılıp senaryoya göre hareket edilmesi gereken bir olay.
Ya ben bu zamana kadar hep videolarda böyle doğaçlama bir şekilde gerçek hayata uygun olmaya çalıştım. Ve önceden hani gerçek hayatla alakalı bir hikaye yazıp bir şey hazırlamak ve ona uymak bilmiyorum benim açımdan ne kadar e, verimli olur. Aslında şöyle bir söyleyeyim, yani E T S iki konusunda birazcık kısır döngüdeyim. Yani ürettiğimiz şeyler bu zamana kadar tabii ki de belli. E, içi boş şeyler değil bana kalırsa. Ama bundan sonrası da hani içi sırf içerik üretmek için e, içi boş şeyler üretmek istemiyorum. Tabii ki de bir aile oluşturduk. Gerçekten hepinize de teşekkür ediyorum. E, o içerikler sayesinde buralara kadar geldik. E, sizlerin desteğiyle birlikte. Bundan sonrası için de aslında e, sizlere daha kaliteli hani içerikler sunmak tabii ki de benim asıl amacım olmalı ve asıl hedefim bu olmalı. Yani bunun dışında işte sadece video çekeyim, kanala yükleyeyim şeklinde olmaması gerekiyor. En azından ben bu şekilde düşünüyorum. Ee, aslında ben bu kanalı açarken e, kanalın isminden de belli olacağı üzere, şu anda geldik bu arada adrese. Kanalın isminden belli olacağı üzere oyunlar üzerine açmıştım ve oyunsever olarak tabii ki de farklı tüm oyunları oynamam gerekiyordu ama E T S iki'de güzel bir patlama yaşadık. E T S iki hani bu kanalın buralara gelmesini sağladı. Bu yüzden de sürekli bir şekilde E T S iki üzerinden devam ettik. Ama onun dışında birçok oyun oynadığımı söyleyebilirim yani. Sadece E T S iki değil. Ve bu dönemlerde de hani birazcık da şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Oyundan zevk almadığım sürece sizlerle paylaşmak istemem hani. O yüzden de birazcık videolar aksadı diyebilirim. Ha bu süre zarfında tabii ki de ben yine oyunlar oynadım. Ne oynuyorum mesela? FIFA yirmi üçü aldım bu indirimlerde. FIFA yirmi üç oynuyorum ama bunun hikayesini hikayeli bir şekilde sizlere video hazırlayıp paylaşsam büyük ihtimalle izlenmeyecektir. Çünkü kanalımızda bir E T S iki altyapısı var veya başka bir oyunu oynasam yine büyük ihtimalle izlenmeyecektir. Dediğim gibi altyapımız, izleyicimiz tamamen E T S iki üzerine oluştuğu için birazcık bu konularda sıkıntı çekiyoruz. Tabii ki de şikayetçi olduğum bir konu değil. Sadece hani içimden geçenleri söylemek istedim sizlere. Bunlar hakkında bilgi vermek istedim. Hani neden videolar böyle yavaş geliyor, az geliyor, onu söylemek istedim. Bu şekilde olaylar, yani gelişmeler tamamen bu yönde. Biz şimdi aracımızı yükleyelim ve daha sonra tekrardan gidip boşaltalım. Aynı yere boşaltacağız bu arada ve yolda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımız yüklendi. Şimdi tekrardan ana yola bağlanmaya çalışacağız. Şöyle yine basar tonajlı bir şekilde çıkıyoruz. Yolda ne yol be? Vallahi yola sığmıyoruz harbiden. Yol demeye bin şahit lazım. Şu şekilde şuradan bir U atacağız. Dingilimizi kaldıralım. Lastiğimiz pert olmasın. Buradan dönerken. Şöyle verelim sola kafayı. Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor. Aslında kurtarırdı da. Neyse, riske atmayalım.
Şöyle dingili tekrardan yol seviyesine alalım. Evet, bu konuları da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sizler hani benim bir arkadaşımsınız, dostumsunuz, ailemsiniz. Bundan dolayı da bu bilgileri paylaşmak gerekiyor. Belki sizlerle bir fikir alışverişi yapabiliriz. Yani ilerleyen günlerde diğer videolarda sizler de yazabilirsiniz. Hani ne bileyim daha farklı oyunlara da yönelebilirsin diye veya işte oyun ismi verebilirsiniz. Onlar değerlendirilebilir tabii ki. Ama sadece E T S iki gelsin diyorsanız o da tabii ki ayrı bir seçenek. Aslında bununla alakalı sizlere topluluktan bir anket paylaşabilirim. Ekstra olarak hangi oyunu izlemek istersiniz falan diye. Eğer ki böyle ufak da bir kitlesi varsa açıkçası ben paylaşmak isterim. Yani çekip güzel bir şeyler böyle hani nasıl diyeyim böyle çok uzun değil de hani kısa kısa videolar özet şeklinde bir olaylara girebiliriz. Bu da zevkli olacağını düşünüyorum en azından o kariyer boyunca, ne bileyim FIFA için olabilir mesela. Diğer videoları da izlenebilir hale getirerek paylaşmak iyi olabilir diye düşünüyorum. Daha bunların kararını falan vermedim tabii ki. Ama dediğim gibi şu anda E T S iki üzerinden devam ediyoruz. Ve sizlerden de hani şöyle diyeyim, izin almak demeyelim de hani sizlerden bir geri dönüş almadan da hani kendi kafama buyruk hareket etmek istemem. Sonuçta dediğim gibi yani bu tarz şeyler aile içerisinde konuşulur, anlaşılır. Ha, sonuç olarak tabii ki günün sonunda aslında karar verecek kişi benim. Ama tabii ki yine bir fikir alışverişi olması gerekiyor ve sizin fikirlerine önem vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve tekrardan şirkete geldik. Aracımızı boşaltalım. Evet arkadaşlar, yükümüz şimdi indirile dursun ve ben de sizlere buradan veda etmek istiyorum. Tabii ki de ben yine bundan sonraki zaman zarfı içerisinde sizlere elimden geldiğince böyle daha yeni, daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Bunların bilgisini sadece vermek istedim, söylemek istedim. Hani kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim. Her neyse, daha fazla uzatmadan önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Esen kalın arkadaşlar.